Selam herkese, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için dev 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 ekstra ekstra large bitenler videosu çekeceğim. En son videomu herhalde geçen sene çekmiştim. Evet, en son bitenler videom 9 ay önceydi. Yani hamile kalmadan önce miydi? Evet, o zaman hamile kalmadan önce. Aşırı çok eşya birikti. Oda bildiğiniz çöp odasına döndü. Hemen size göstereceğim ve videoma başlayacağım. Bakın bütün bitenler burada. Gerçekten utanıyorum artık. Hani poşetlere koymaya çalışmışım. Sığmadıkça da fırlatmışım. Onun için hemen başlayalım. Evet, böyle ayırdım ben bütün eşyaları. Şöyle gördüğünüz gibi önümde bir engel var. İlk önce onları yapayım. Şöyle. Bitirdiklerimin arasında o kadar aşırı çok çamaşır deterjanı ve yumuşatıcı var ki inanılır gibi değil. Şöyle 1, 2, 3. Kamera kapandı, yeniden başlıyoruz. 4, 5, 6 tane Robijn'in şu büyük yumuşatıcılarından bitirdim. Önceden de anlatmıştım. Bol.com diye bir site var. Trendyol gibi. Orada da haftanın indirimlerinde bazen böyle 6 tanesi 7 liraya falan geliyor. Acayip uyguna geliyor yani. O zaman alıyorum ve onların hepsi şimdi bitti. Severek kullanıyorum. Çok da güzel kokuyor. Zaten buranın Robijn'ı anladığınız kadarıyla Türkiye'nin Yumoş'u gibi. Onun için bu bitti. Konsantre yumuşatıcımız. Tabii de şöyle Almanya'dan aldığım iki tane, DM'den aldığım iki tane yumuşatıcım var. Başka yok DM'in gördüğüm kadarıyla. Onlar bitti. Bunlardan da çok memnunum. Acayip de ucuz. 95 kuruş mu ne? Normalde diyor ki 50 yıkamalık. Ama tabii ki ben göz kararı değil de <laughs> fazladan kullandığım için bitiyor hemen. Şöyle 5 tane Flureal bitti. Bu Türkiye'de adı Pervol herhalde. Bu siyahlar için. Bunu da severek kullanıyorum. Bunu da her zaman indirimdeyken alıyorum. Bunlar hep böyle 5 tanesi 10 euroya falan geliyor. O zaman hani karışık renklilerle siyahları alıyorum ve kullanıyoruz. Anladığınız kadarıyla da en çok bizim evde siyah renkler giyiliyor ve kullanılıyor. Şöyle 3 tane de ve Frische Rösen, yani Türkiye'de karşıtı var mı bilmiyorum. Varsa da alta yazarım. Yoksa da yok. Acayip güzel kokuyor. Bunu da renkliler için kullanıyorum. Beyazlarım için de toz deterjan kullanıyorum her zaman. Onun da kutusunu hiçbir zaman saklamıyorum nedense. Fırlatıp atıyorum genelde. Ya da onlar poşette oluyor, ondan saklamıyorum herhalde.
Şöyle iki tane daha Robijn'ın yumuşatıcısını bitirdim. Bir tanesi Passiblum ve bergamotlu. Bir tanesi de orkideli herhalde. İkisi de acayip güzel kokuyor ama büyükleri daha çok tercih ediyorum. Çünkü dediğim gibi ben yumuşatıcıyı fazladan koyduğum için tez bitiyor. O zaman bunlar daha çabuk bitmiş oluyor. Onun için büyükler benim için daha iyi. Ve de fiyat olarak daha avantajlı tabii ki de. Evet, şimdi de Amway ürünlerine geçelim. Bilenler bilir, beni Instagram'dan takip edenler bilir. Ben Amway ürünlerini satıyorum kendim. Onun için bazı ürünlerini de kendim kullanıyorum, memnun kaldıklarımı. Şöyle bu bitti. Bunun içinde ağrıtıcı var. Beyaz ağrıtıcı. Bunu çamaşırlara atıyorum. Beyaz çamaşırlara ya da mikroplu çamaşırlara, çok kirli olanlara. Böyle hani havuza falan gidince renkli havlular falan kullanılınca onların içine atıyorum. Acayip uzun gidiyor bu. Ayrıca bunu çaydanlıklarınıza da dökebilirsiniz. Ve de ben bununla el bezlerimi kaynar suyun içinde yatırıyorum. Mis gibi oluyor. Bütün lekeler çıkıyor. Hani normal çamaşır suyuna yatırınca renkleri bozuluyor el bezlerinin ya da kurutma bezlerinin, ama bununla gerçekten bütün lekeler çıkıyor ve çok güzel oluyor. Tavsiye ederim size. Şöyle Amway'in fırın ilacı bitti. Bunu epeydir kullanıyorum. Yaklaşık 2 senedir. Çok az kullanıyorsun miktarını ama bütün fırındaki yağları, kirleri, pislikleri söküp atıyor. Gerçekten çok memnunum. Ben severek kullanıyorum ve sizlere de tavsiye ediyorum. Bir tane de böyle cam silimiz bitti. Cam spreyimiz bitti. Bu da tekrar yine Amway'in. Bunu da severek kullanıyorum. Bu ürünler konsantre olduğu için bunları suyla karıştırıyorsunuz. Fısfısa koyuyorsunuz. Onun için hani böyle bir şey alınca, şişe alınca epey bir süre size gidiyor. Çünkü suyla karıştırıyorsunuz. Dediğim gibi kokusu da çok güzel. Camlarımı da mis gibi yapıyor. Ve Amway'in en, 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 en çok sevdiğim ürünü deodorant. Tabii ki koltuk altı deodorantı. Ben ne kadar terlesem de bunu kullandıysam eğer koku yapmıyor, leke yapmıyor hiçbir şekilde. Hamileliğim boyunca da kullanıyorum. Hatta yıllardır kullanıyorum. Kesin bir 5 yıl olmuştur ben bunu kullanalı. Belki de daha fazla. Onu annem bilir. Ben bilmem. Benim o kadar çok aklım yok. <laughs> Ben o kadar çok şeyleri aklımda tutamıyorum maalesef. Ama en sevdiğim ürün şu anda üretimi durmuş bir vaziyette. Yani piyasada çok pahalıya satılıyor maalesef. Ama Aralık'tan itibaren tekrar üretime başlanılacakmış. Yani o zaman tekrar gelecekmiş bu ürünler. Şöyle ağız bakımına geçelim. Almanya'dan aldığımız Odomet diş macunu bitti. Güzeldi, tadı da güzeldi. Çok severek kullandım. Bazen oluyor diş macunları böyle tadı olmuyor. Hani fırçaladıktan sonra böyle fırçalanmış hissi de vermiyor. Onun için bu güzeldi.
Bir tane de şöyle Sensodyne'in aldım diş macununu. Bu diş etleri içinde. Bunu hamileliğim için aldım, kullandım. Şu anda da Sensodyne'in diş macununu kullanıyorum. Çünkü kanayan diş eti hamilelik boyunca tehlikeli olabileceği için. Bunların ikisi bu markaya geçiş yaptım. Yoksa normalde hani fark etmiyor. Tadı güzel olsa da kullanıyorum ben bütün diş macunlarını. Şöyle iki tane de Colgate'ın Triple Action ağız çalkalama suyu bitti. Bunu da eşim daha çok kullanıyor. Ben daha az kullanıyorum. Bilmiyorum neden. <laughs> Ama erkeklerin kolayına geliyor hani hemen çalkalama. Bunun ikisi bitti. Şu anda bir tane daha var. O da bitmek üzere. Onu da inşallah bir dahaki videomuzda görürsünüz. Şöyle iki tane sabun, sıvı sabun, doldurmalık sıvı sabun bitirmişiz. Bu Balea'nın Almanya'dan aldıydık. Bunun kokusu acayip güzeldi. Manolyalı ve böğürtlenli herhalde bu. Bu da orkideli ve bademli. İkisini de çok severek kullanıyoruz. Bizim evde 3 tane sabunluk var. 2 tuvalette de var birer tane. Bir tane de banyoda var. Onlar da doldurmalık. Onları da bunlarla dolduruyoruz. Unuttum söylemeye, bunu Lidl mağazasından alabiliyorsunuz. Diğeri de DM'inde. Çok da ucuz, 1 lira mı ne falan. Yani kesinlikle tavsiye ederim, 1 litreye 1 lira. 4 tane sensitif, 3 tane de normal ıslak mendilini bitirdik Etos'un. Bunlar normalde bebekler için ama ben bunları temizlikte de kullanıyorum. Yüzey temizlikte de kullanıyorum. Şimdi bonbonun yatağını falan temizlemeye de kullanıyorum. Onun için iyi oluyor. Bunları bitirdik. Çoğunu da çöpe attım. Hani şimdi başka bir markaya geçiş yaptım. O Zwitser'ın. Onların çoğunu da çöpe attım. Yani acayip çok gidiyor bizde bu ıslak mendiller. Bunları saklamışım. Ondan sonra da atmamışım daha içine. Şöyle bir tane de Kruidvat'ın markasından bu bedava gelen kutudan çıkmıştı. Ondan da memnunum. Dediğim gibi hayır, bundan memnun değildim. Bu inceydi. Onun için bunu bebişime almam. Temizliğe de almam. Yani bunu kendi paramla almış olsaydım tekrar almazdım ama dediğim gibi bu bedava gelmişti bebek kutusunda. O videoyu da izlemediyseniz şurada bir yerde ben bırakacağım bunu size. Şöyle de bir paket ıslak mendil değil de makyaj mendili bitirmişim. Bunu Primark'tan aldıydım. İkili set, bir tanesi bitti. Çok fazla kullanmıyorum. Arada sırada kullanıyorum bunları. Çünkü zaten çok fazla makyaj yapmıyorum. Yapınca da temizliyorum. Temizlemeye canım istemezse de bunları kullanıyorum.
Ne oldu anne? Onların da iki tanesi 1,5 lira, yani acayip ucuz oluyor. Şöyle 3 kutuda değişik markalardan aldığımız kutu mendillerimiz var. Bundan bir tanesi DM'in. Ondan çok memnunum. Ama maalesef bitti ve Almanya, korona, Hollanda karışık olduğu için gidemiyoruz. Bu Action'ın, bundan çok memnun değildim. Bu da Lidl'ın da, ondan da çok memnun değilim çünkü çok inceler. O zaman 3-4 tane almam gerekiyor. Hani tam kurutabilmek için. Bunları ben yüzümü falan kurutmaya kullanıyorum genellikle. Evet, geçelim saç bakımına. 6, 7 tane Nivea'nın şampuanını bitirdim. Diamond Gloss serisinden bu. Bunu da indirimde almıştım. Bu da acayip hoşuma gidiyor. Severek kullanıyorum ama işte dediğim gibi indirimdeyken alıyorum bunu. Yoksa aşırı pahalı oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim şampuan olarak. Şöyle iki tane de DM markasının yumuşaklık veren orkide kokulu şampuanından bitirdim. Bunlar da acayip ucuz oluyor. Herhalde 55 kuruş oluyor DM'de. Yani fırsatınız varsa kesinlikle deneyin derim. O şampuanın da böyle aynı serisinden yumuşatıcısını da kullandım. Onlar da acayip yumuşak yapıyor saçını ve kokusu da çok güzel sonradan kalan. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle Bioxin markasından bana gelmiş olan siyah sarımsaklı şampuanı da bitti. Bu çoktan bitti. Çok hızlı bir şekilde bitti. Çok severek kullandım ben bunu. Saçımın dökülmesini de kesmişti o aralar. Kesinlikle tavsiye ederim. Denemediyseniz kesinlikle deneyin. Şöyle bir tane de doğal keratin sütünü bitirdim. Bunu da Instagram'da çok tavsiye ediyorlardı. Çok kullananlar vardı. Rahmetli Caner Çalışır da bunu çok tanıtıyordu. Selin Ciğerci de çok tanıtıyordu. Hani onların tavsiyesi üzerine almıştım ben bu ürünü ve kullandım ve gerçekten de saç çıkartıyor bu. Zaten yanmış ve yıpranmış saçlar için bir ayda 3 ve 6 santim saç uzatır ve aşırı dökülen saçlar için bir ürün bu. Elimden fırladı gitti. Keratin sütlü dediğim gibi gerçekten çok faydasını gördüm. Maalesef bitti. Ve böyle ürünler Avrupa'dan alınca çok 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 daha pahalı oluyor. Onun için Türkiye'ye gidince belki de aklıma gelirse tekrar sipariş ederim bunu. Şöyle bir tane Kruidvat'ın kendi markasının kepek ve yumuşatıcı bir arada şampuanını almıştım kepekler için. Bir ara saçımda kepek vardı ve bunu kullanmıştım. Her zaman kullanmıyorum ama güzeldi, faydalıydı. Kepeklerim hemen gitmişti. Onun için tavsiye ederim. Head and Shoulders'la aynı işlemi yapıyor sonuçta. Şöyle Lidl'dan aldığım bir şampuan var. Bu Garnier'in Ballısı. Şuraya resmini şey yaparım. Onun çakması acayip bal kokuyor. Çok güzel kokuyor. Yumuşatıcısı da halen var. Bitmedi daha. Severek kullandım. Kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi çok da ucuz böyle o ürünler. Hani 1 lira falan oluyor bu şampuanlar. Deneme şansınız varsa kesinlikle deneyin. Bunlar da Lidl'a yeni gelen şampuanlar. Uzun ve zarar görmüş saçlar için. Bu L'Oreal Elfifu'nun çakması ama bunun tanesi 1 lira. L'Oreal'lar bence tanesi 3, 4, 5 lira mı? Öyle bir şey. Onun için bunu deneyin derim. Yumuşatıcısını da kullandım. Şampuanını da kullandım. Hatta şu anda halen kullanıyorum. Kullanmaktayım. Yedek de var ama yumuşatıcı şu anda bulamadım dükkanda. Bulursam kesinlikle birkaç tane daha alacağım. Kesinlikle tavsiye ediyorum bunları da. Son saç ürünü olarak da bu maske. Bunu ben Almanya'dan almıştım. Zaten alışveriş videomda görmüşsünüzdür. Almanya alışveriş videomda. Bu Balea'nın uzun ve zarar görmüş saçlar için gerçekten çok güzel kokuyordu. Maalesef ki bitti ve demin anlattığım gibi bütün sınırlarda sıkıntı olduğu için gidip gelemiyoruz. Onun için maalesef diyorum. Sınırlarda sıkıntı var diyorsam test falan yapılması gerekiyor. Ki zaten bugüne kadar hiç daha <laughs> test olmadım. Korkuyorum testten. Aşım da yok ve hamileyim. Zaten bu saatten sonra istesem de Almanya'ya gidemem. Doğurdum doğuracağım yani. Fa'nın şöyle iki tane ürünü bitti. Bu yeğenim geldikçe bize duş yaptıkça bunu kullanıyordu. Bu bitti. Ve de bunu da biz kullandık. Acayip büyüktü. Bitene kadar öldüm, öldüm, dirildim. O kadar iğrenç kokuyor ki. Hani dükkanda koklayınca güzel geldiydi burnuma ama evde kullandıkça midemi bulandırdı. Onun için iyi ki bitmiş diyorum ve bir daha almayı kesinlikle düşünmüyorum. Şöyle benim ve eşimin kullandığı ikişer tane Balea'nın vücut yıkama jelleri bitti. Ben benimkilerden memnundum. Güzel de kokuyorlar. Zaten hep Balea'dan alıyorum. Bunlar 55 mi 65 kuruş. Acayip uygun oluyor. Dediğim gibi değişik değişik kokularını alıyorum ve değişik değişik kullanıyorum banyoda. Bunlar da eşim kullandı. Herhalde memnun değildi çünkü çok köpürmüyormuş. Onun için ona bir daha almayız. Bana alırız ama gitme fırsatımız olursa eğer. Bir tane de şöyle Rituals'ın köpüğü bitti. <laughs> Geçen videomda söylemiştim. Eltim vermişti, almıştı bir tane diye bana. O videoyu görüp de <laughs> tekrar almıştı canım eltim benim. Fundacığım. Bu da tekrar bitti ama almana gerek yok. <laughs> Yeterince var yukarıda normal duş jelleri. Çok teşekkür ederim tekrardan. Bunu da çok severek kullanıyorum ama pahalı bir ürün. Yani 9 euro herhalde.
Çok da tez bitiyor, yani hızlı bitiyor her gün duş yapınca. Onun için tavsiye ederim ama yani bütçenize uyuyorsa tavsiye ederim. Şöyle bir yüz peelingi bitirdim Balea'nın. Bunu da severek kullanıyorum. Hatta bir tane daha var içeride banyoda. Bunu duşun altında kullanıyorum. Çok güzel oluyor. İçinde böyle parçacıklar var. Yüzüme de iyi geliyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu da işte 1 lira falan herhalde. İmkanınız varsa alın bunu. Şöyle eşimin bir parfümü var içinde. Bu Paco Rabanne Invictus muydu? Neydi bu? Onu bitirmiş ve içine atmış. Canım aşkım, evet Invictus'muş. Onu bitirmiş ve atmış. Herhalde bir tane daha al demek istiyor bana. İndirime gelirse alacağım, söz. Ama gerçekten çok güzel kokuyor bu parfüm. Bayılıyorum. Şöyle temizlik ürünlerine geçelim. Mr. Muscle'ın iki tane banyo temizleyicisi bitti. Bunlar acayip güzel kokuyor çünkü mandalina kokuyorlar. Bununla banyoyu temizleyince çok güzel oluyor. Şu anda Amway'inkini kullanmaya başladım. Ama bunu indirimde görürsem kesinlikle alacağım. Çünkü evet, kokusu acayip güzel. Temizliği de kesinlikle güzel yapıyor. Şöyle Witte Reus'un da iki tane mutfak temizleyicisi bitti. Bunları da severek kullandım. Mutfakta da şu anda Amway'e geçiş yaptığım için bunları almadım. Bunları da zaten böyle 6 tanesi bilmem kaç liraya almıştım. Bunlar bitti. Bir daha görürsem indirimde belki alırım ama Amway'inkinden de çok memnunum şu ana kadar. Şöyle bir tane de deterjan bitti. Bu Dreft markasının. Bu da çok güzel kokuyor. Güllü ve satenli. Çok bulaşık yıkamıyorum elimde. Daha çok süngeri, el bezini falan temizlemeye kullanıyorum. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Güzel kokuyordu. Evet ve sonunda bitenler videosunun <laughs> sonuna geldik. Asla bitmeyecek sandım. Çok şükür ki bitti. Bayağı bir ürün bitirmişiz son aylarda. Ve şimdi bunları çöpe atmak için <laughs> sabırsızlanıyorum. Hani akşam olsa da eşimle çöpe gidip de bunları atsak diyorum. Evet, bonbonum da geldi sonuna. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone değilseniz de abone olmayı unutun. Yoksa bonbonum kızar, değil mi annem? Değil mi annem? Değil mi aşkım? Hadi görüşürüz. Bay bay. <laughs>